Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişilerin arasında şu an neler oluyor? Bunlara bakalım. Şimdi iki tane denge kartı geldi. Şimdi öncelikle ermiş kartı ile beraber iki tarafta kendi alanına çekildiği bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz. Ancak bu e, kendi tarafına çekilme daha çok kişilerin bu ilişkiyi ya da bu durumu nasıl kurtarabiliriz düşüncesinden kaynaklı. Yaşanan sorun her neyse bu sorunu ortadan kaldırabilmek adına bir çözüm arayışı içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Şimdi iki taraf da dengeye gelmeye çalışıyor. Ee, yani eril dişil dengesi, alma verme dengesi, genel olarak ilişkideki o bozulan şey her neyse bu alan partner için dinliyor olabilirsiniz, aile için dinliyor olabilirsiniz, iş hayatı için dinliyor olabilirsiniz. Kendi durumunuza göre alın. Burada her ne olursa olsun e, dengeye gelmek istedikleri bir sürecin içerisinden geçtikleri, ilişkideki bağdaki o sorun her neyse, denge nerede bozulduysa bunu tekrar ortaya e, tekrar düzelterek yeni bir başlangıç yapabilmek adına, tekrar o güzel enerjileri ortaya çıkarabilmek adına bir arayış içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Şimdi burada çok net bir şekilde aslında iki tarafta kendi alanında kendini sorguladığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Bir yol, yön arayışı var ve buradaki o arayış aslında iki tarafında kendi içindeki o karanlığı görüp o karanlığın üstesinden gelmesiyle ilgili de diyebiliriz. Yani iki tarafta ben ne yaptım? İşte benim hatam ne?
Ya da benim yanlışım ne dedi, daha iyi bir enerjiye geçebilmek adına ne yapmalıyım dedi bir sorgulamanın içerisindeler. Ama net olarak temizlenme ve arınma isteğinin yüksek olduğu, dengeye gelmek istedikleri ve aralarındaki sorunu ortadan kaldırmak istedikleri bir sürecin içerisindeler. Ama daha çok fiziki olarak yan yana bile olsalar, e, ruhsal olarak diyelim uzak enerji, enerjideler. Ah, konuşamadım. Birbirlerinden uzak enerjideler. Neden bunu yaşıyorlar? Sebebi ne? Tereddüt, tereddüt, geçmiş kalp kırıklığı, gözlemci, anahtar, kitap ve güneş kartı. Ee, şimdi aslına bakarsanız buradaki en büyük enerji görünen görünmeyen iki tarafında korkuları diyebiliriz. Tereddüt kartı geçmiş kalp kırıklığı, güvensizlik ve ilerlemeye korkuyorum der. Ee, şimdi burada ne kadar mutsuz olunsa da, yani burası çok net e, aslında, ne kadar mutsuz olunsa da ilerlemek ya da bir şeyleri değiştirip dönüştürebilecek güçte olmamak, kişilerin kendine güvenmemesi, aynı zamanda ne kadar mutsuz olsalar da o güvenli alandan çıkamama durumunu bize gösteriyor diyebiliriz. Şimdi kafada bir sürü soru işareti var iki tarafında. İki tarafta hem kendine hem de yaşadıklarını gözlemledikleri, değerlendirdikleri bir sürecin içerisinden geçmişler. Ve bu noktada bir çözüm arayışı bulabilir miyiz? Yani buradaki alanı değiştirip dönüştürebilir miyiz? Güneş kartıyla şifalandırabilir miyiz? Burayı toparlayabilir miyiz dedikleri bir durumun içerisindeler. Şimdi kitap kartıyla beraber aslında daha çok kitap kartı bize öğrenmek, fark etmek, bilgilenmek ama aynı zamanda geçmiş deneyimleri hayata akıtmaktan da bahseder. Şimdi burada çok net bir şekilde biraz önce dediğim gibi aynısını tekrar ediyor gibi olacak ama yani burayı anlamlandıramıyor olabilirsiniz. Uzaktan baktığınızda da aslında iki tarafta neyin ne olduğunu, ne yaşadıklarını, kimin kendine göre ne hata yaptığını, neyi doğru yaptığını çok net biliyor. Aslında bu alanın içerisinde kalmaya devam ederlerse mutsuz olacaklarını da çok net biliyorlar. Çünkü iki taraf da aslında birbirine karşı hem de kendilerine karşı güvensizlik içerisindeler. Ama ilerlemekten korktukları için güvenli alandan uzaklaşmak istemiyorlar. Gidemiyorsam o zaman bu alanı düzeltirim dedikleri bir durumun içindeler. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Sabır, ölçülülük, bahçeler ve kupa dokuzlusu. Şimdi kupa dokuzlusu evet dilek kartıdır ama bekleme enerjilerinden bahseder bize. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda aslında aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı biraz beklemek, sabretmek, bir şeyleri görmek, akışa bırakmak diyebiliriz. Ee, ama umudu da yok diyemem. Yani buradaki o kupa dokuzlusu, e, bunu şöyle söyleyeyim, kişilerin değişip dönüşmesi gibi görünmese bile e, yani böyle geldi böyle gider gibi bir durum var burada diyebilirim.
Bir şeylerin değişip dönüşebileceğine karşı e, dair daha doğrusu inancı var mı? Aslında var. Bahçeler kartıyla iyiye gidebileceğini düşünüyor. E, yeni başlangıçlar yapılabileceğini düşünüyor. Ama buradaki enerjiyi şöyle düşünün. Örnek veriyorum, burası bir partner için dinliyorsanız eğer, yepyeni bir ilişki başlar gibi değil ama e, mesela nasıl söyleyelim? İşte bazı evlilikler vardır, tutku üzerine kurulmuştur. Bazı evlilikler vardır, sadece mantık üzerine kurulmuştur. Ya da işte tutkuyla başlamış bir evliliktir ama ilerleyen süreçlerde tutku bitmiştir ya da tutku zannetmişlerdir, bitmiştir. Ee, daha farklı bir forma dönüşmüştür. İşte çocuklar vardır, iki arkadaş gibi yol arkadaşlığına dönüşür, sevgiye dönüşür vesaire vesaire. Burası birçok şekilde değişebilir. Yani biraz ilişkinin formunun değişmesiyle ilgili bir durum var diyebiliriz. Ama her ne olursa olsun e, devam etme, etmek var burada. E, şimdi ölçülü kartı tekrar geldi. Yin Yang dengesi. Şimdi burada her neyse denge nerede bozulduysa aklınızdaki kişi de üçüncü kişiyle arasında bozulan bu dengeyi tekrar sağlayabileceğini düşünüyor. Yani evet, belki kendi isteklerini ve arzularını arka plana atacak. Belki karanlıkta kalacak bazı şeyler. Ee, yine bir şeyleri arka planda devam ettirecek aklınızdaki kişi. Ama e, bu alanı öyle ya da böyle devam ettirecek. Şimdi üçüncü kişinin amacı ne? Buna bakalım. Düşmek, teklif. Asılmış adam, Heste ve Tılsım yedilisi geldi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda aslında üçüncü kişinin amacı ne? Bile bile yapılan şeylerden kaynaklı biraz utanç duyduğu bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir. Bazıları da paranoyaklık ya da kıskançlık yaptığı bir süreçten geçiyor olabilir, öyle diyelim. Şimdi burada daha çok üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle arasını bozan enerjilerin daha çok böyle negatif yapılan bazı şeyler olduğunu düşünüyor olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, işte bazen deniliyor ya, işte ona nazar değdi, bilmem ne oldu. Şimdi diğer türlüsünü dillendirmek istemiyorum enerjiyi ama şimdi burada daha çok böyle negatif bir şeylerin yapıldığı, özgür iradesine müdahale edilecek şeylerin yapıldığını düşünüyor olabilir bazıları. Bazıları da daha çok hani bazen denir ya şeytana uydum. Ki bazı insanların ben e, neyse bunu söylemeyeyim. E, yani şimdi buradaki enerjiye baktığımızda daha çok e, negatif şeylerden kaynaklı bunları yaşadıklarını düşünüyor olabilir.
Kıskançlık enerjisi çok yüksek. Ee, hala bu enerjiyi devam ettiriyor. Kendi hatalarının da farkında diyebiliriz. Üçüncü kişi kendi yaptığı hatalarının da farkına varmaya başladığı ve bunlarla işte ermiş kartında dedim ya, iki tarafta kendi alanına döndü, kendini sorguluyor. Ee, burada kendi hatalarının, hatalarının da farkına vardığı bir sürecin içerisinde olabilir. Ama her ne olursa olsun e, bu zamana kadar, bu bölüme kadar gelen tüm kartlarda şu var. Biz devam edeceğiz. Biz öyle ya da böyle mutsuz da olsak, huzursuz da olsak, işte birbirimizle partnerse işte sevmiyor da olsak, e, tutkumuz da olmasa hiç fark etmiyor. Biz burayı devam ettirmeliyiz dediği bir durumun içerisinde. Özellikle maddi ve manevi birbirlerine karşı emek harcadılarsa, işte zamanları, işte şu kadar yıldır beraberiz der ya insanlar, E, ya da maddi olarak bir ortaklıkları varsa, her neyse buradaki durum, e, daha hak ettiğini alamadığını düşünen bir üçüncü kişi var. O yüzden üçüncü kişi e, bir şeyler bitecekse de önce hak ettiğini almalı. O yüzden daha çok asılmış adamla, asılan adamla e, daha çok böyle askıya aldığı sorunları görmezden geldiği, beklemeye aldığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Burada birazcık kurnazlık var ama bazıları için. Şimdi hepsi için söyleyemem. Kolektif bir açılım ama bazıları için de, bazıları örnek veriyorum bir evliliği devam ettirmekle ilgili inançları olduğu için burasını devam ettiriyor. Ama bazıları da maddi ya da manevi hala beklediği şeyi alamadığı için, yani o beklediğini alsa belki oradaki onunla anlaşmaya da devam etme durumu bitebilir. Bazıları için de bu geçerli diyebiliriz. Şimdi ortak enerjileri ne? Kıskançlık geldi. Gizli yol, ikiz alev, yargı, Pansadra. Pansadra geldiği için şimdi bir, bir tane birisi kurban, diğeri de kurtarıcı rolünü almış olarak geliyor. Şimdi ortak enerjileri tılsım dörtlüsüyle kaybetme korkusu. Ee, bir taraf parayı kaybetmekten korkar, e, diğer taraf eşi ya da statüyü kaybetmekten korkar. Her neyse buradaki durum aslında dengeye gelerek, buradaki o dengeyi sağlayarak e, iki tarafta kazançlı çıkmaya çalışıyor diyebiliriz. Şimdi ikiz alev kartı geldiği için gizli yolla beraber yeni bir yöne gitmek, sapmak, keşfetmekten bahseder. Şimdi ikiz alev, e, şimdi biliyorsunuz yani sürekli izleyen arkadaşlarım biliyor en azından. Ben e, ruh eşi, ikiz alev vesaire bu tarz tanımlamaları doğru bulmuyorum. Yapan arkadaşlarıma saygım var ama e, yani sadece bu kadarlık bilgiyle böyle tanımlamalar yapmak doğru değil bence. Ama şimdi buradaki enerjiye baktığımızda birbirlerine karşı karşı konulmaz bir çekim hissediyor olabilirler. E, ve ikiz alevler bu, bu enerji şöyle bir enerjidir. E, ikiz alev olarak baktığımızda ikiz alevler kısa süreliğine bir araya gelen ruhlardır diyebiliriz. Birbirlerine çok benzerler. E, birbirlerine birçok şeyi gösterirler. Yani bazen deriz ya aynı ben deriz. E, bu tarz bir durum olabilir ama e, ikiz alevdeki en, en önemli nokta Bir araya geldiklerinde e, çok uzun süreli beraber kalamazlar, öyle diyeyim. Yani çok kısa süreli olan, güzel dersler veren birbirine ama kısa süreli olan beraberliklerden bahseder. Şimdi burada e, bir taraf kurban, bir taraf kurtarıcı. E, kaybetme korkusu çok yüksek. Dediğim gibi bazıları parayı kaybetmekten korkuyor, bazıları statüyü kaybetmekten, bazıları evlilikteki o eşi kaybetmekten korkuyor. Buradaki durum her ne olursa olsun kaybetme korkusu ortak enerjileri. O yüzden de kaybetmemek adına o değersizlik duygusundan kaynaklı, kaybetme korkusundan kaynaklı daha çok birbirlerini tutundukları bir sürecin içerisindeler. Aslında çok da doğru olmadığının farkında olsalar da bir taraftan e, yine de doğru olanın ya da kazançlı olanın devam etmek olduğunu düşünüyor ikisi de. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkiniz hangi durumda? Buna bakalım. Dişil enerji, dönüşüm, kudret, kale ve kılıç şövalyesi. Şimdi aranızda bir güç savaşı başlamış olabilir ya da uzun süredir bir güç savaşının içerisinde olabilirsiniz. Şimdi dişil kartı ilahi eşten, sen der, ruh eşi der. Burada daha çok alma enerjisi ve den bahsediyoruz diyebiliriz. Şimdi biraz önce dediğim şey tekrar etmeyeyim. İşte ruh eşi olarak burayı alamam ee, ama e, buradaki enerji daha çok ilişkinin içerisinde dişil enerjinin daha yüksek olduğunu bize gösteriyor. E, Şimdi buradaki dişil enerji alma enerjisinin yüksek olmasını aktarıyor bize. Şimdi iki tarafta alma tarafına geçmiş olabilir. En azından e, bu ilişki için, beraberliğiniz için. E, Kılıç Şövalyesi kavgadan, gürültüden, kuruntudan, mesafeden bahseder bize. Şimdi aslına bakarsanız burada e, güvenle ilgili, sağlamlıkla ilgili soru işaretleriniz e, çok fazla olabilir kafanızda iki tarafında. Şimdi iki tarafta çok güçlü. İki tarafta belki dişil enerji. İki tarafta bu enerjilerde olduğu için e, burada tutmayan bir şeyler var. Yani bir şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğinin farkındasınız. Ama özellikle ve özellikle saklanan bir beraberlikse bu. Gizli saklı yapılan bir durumsa, gizli saklı devam eden bir şeyse eğer e, bunun ağırlığı çok fazla üstünüzde diyebilirim iki tarafında. E, bu görünür şekilde olmasa bile iki tarafta aslında kendi içinde, bilinçaltında e, ya da kalpte diyelim e, bunun doğru olmadığını biliyor. Yani bu sorgulamada e, bu şeydir, böyle bazen insanlar dilde bir şey söyler ama hani hep deriz ya, bir şeyi ne kadar çok söylersen aslında tam tersisindir. İşte çok paradan e, ya da ne bileyim çok ahlaktan bahseden kişiler ne deriz? Çok ahlaktan bahsedenler e, kendi içsel dünyalarında ahlak konusunda yetersiz olan ya da yetersiz olduğunu düşünen insanlardır gibi. Örnek tam doğru olduğumu bilmiyorum artık ama e, yani burada Ben umursamıyorum, ben sorun etmiyorum deseniz bile burada kalpte bir şeyler size diyor ki doğru değil, yapmıyorsun, doğru değil senin aldığın bu yol diyor. O yüzden bu enerji birazcık e, huzursuzluk yaratıyor diyebilirim ikinizin alanında da. Ama en net enerji güven, sadakat konuları başta olmak üzere birbirinizle ikinizin arasında güç savaşının olduğunu söyleyebiliriz. Yakın gelecekte üçlü durumla ilgili neler olabilir? Kupa onlusu, alyans, kaynak, maske ve uzlaşma. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bir evlilik için dinliyorsanız ya da bir beraberlik için dinliyorsanız karşı tarafı, ee, buradaki bağın daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Yani üçlü durumla ilgili bitecek mi diyorsanız burada biten bir şey yok. Yani hmm, şimdi burada her ne olursa olsun evlilik olabilir, bağ olabilir. Yüzüğü illa şey gibi düşünmeyin, resmi bir evlilik gibi düşünmeyin. Bir anlaşma, sözleşmedir. Beraberlikler de böyledir. Evlilik de böyledir. Bir anlaşmadır baktığınızda, bir ortaklıktır. Şimdi bu noktada aslında üçüncü kişilerin arasındaki enerji, yani toparlamaya çalıştıkları bu durum toparlanacak olarak geliyor. Yani daha huzurlu ve e, o maskeler takılarak, yani iki tarafta çok net şunu söyleyeyim. İki tarafta mutsuz da olsa o maskeyi takacak ve işte biz mutluyuz, biz burada devam ediyoruz dedikleri bir durumun içerisine girecekler. E, uzlaşma çok net bir şekilde uzlaşma e, durumunun ortada olduğunu söyleyebilirim. Burayı çok fazla uzatmayacağım. Çok net geldi. Uzun zamandır şaman kartlarını almıyordum. Bugün size hangi mesajı verir bakalım. Dünya kartı geldi ve ters geldi. Size şifa mesajını veriyor ve diyor ki son zamanlarda kendinizi tutunacak bir yeriniz yokmuş ya da yoldan çıkmış gibi mi hissediyorsunuz? Sizi besleyen şeylere odaklanmanın, kendinizi toprak ananın şifasını açmanın ve dünyadaki bolluğu fark etmenin zamanı geldi. Belki kıtlık bilincinin tuzağına düştünüz ve ihtiyaçlarınızın karşılanacağını, karşılanacağına dair olan inancınızı kaybettiniz. Belki de iyi beslenmiyor, çok çalışıyor ve çok streslisiniz ve bu yüzden çevrenizdeki güzelliklerin farkında değilsiniz. Dünya kartı şifa mesajı olarak ortaya çıktığında kendinize özen göstermeye, doğada yürüyüşe çıkmaya, bolluk bilincine, mucizelerin mevcudiyetine ve olabileceğine de odaklanmanız gerektiğini hatırlatır dedi. Bazen e, illa o gelsin, işte illa o olsun diye e, yaklaşımda bulunan kişiler olabiliyor. E, yani bu noktada neden bu kadar ısrarla e, bunu istiyorum'a, yani bu illa kişi olarak söylemiyorum. Para olur, iş olur, işte bir fırsat olur. E, buna bakmanızda fayda var. E, çoğu zaman emin olun, e, yani bir şeyi bize gelmiyorsa ya da bir şey için çabalıyoruz ama sürekli önüne engeller çıkıyor ve hani bazen hissederiz ya, hani olmuyor, bir şeyler oldurmuyor bunu deriz ya.
Böyle süreçlerde emin olun ki ya biz o istediğimiz şey için uygun değilizdir, daha tam olarak o frekansa geçmemişizdir. Ee, ya da o istediğimiz şey uzaktan baktığımızda böyle çok güzel e, görünür, çok güzel bir e, ne diyelim e, parlak, pullu ya da çok çekici gelir. Hani her şey olabilir bu söylediğim. Ama aslında onu elde ettiğimizde bizi mutlu etmeyecek ya da bize e, huzur, mutluluk, hayır getirmeyecek bir şey olabilir. O yüzden de sistem tarafından korunuyor olabiliriz. Yani bu iki durumu lütfen unutmayın. Evet, elimizden geleni yapalım. E, her konu için geçerli. Bu beraberlik içinde ya da farklı istediğimiz şeylerle, hayallerimiz, isteklerimiz içinde çabalayalım, elimizden geleni yapalım ama bir noktada teslimiyete geçelim. Diyelim ki Rabbim, ben elimden geleni yaptım, ee, sana bırakıyorum. Hakkımda hayırlıysa en iyi, en yüce şekilde e, sen bana zaten onu verirsin. Hakkınız olan her zaman size gelir, bunu unutmayın. Ve bir şey size e, ne kadar çabalasanız da gelmiyorsa ya da olmuyorsa emin olun e, o size gelse sizi mutlu etmeyecek ya da sizi mutsuz edecek bir şey olabilir. O yüzden e, gelmiyordur. E, o yüzden lütfen bir şeylere tutunmaktansa e, kendi elimizden gelen şeyleri yapalım. Çabalayalım tabii ki, burada çabalamayalım olarak asla söylemiyorum. E, çabalayalım ama bir noktadan sonra e, o teslimiyete geçebilelim. Çünkü bunu yaptığımızda e, emin olun o teslimiyet noktasında bizim için hayırlı değilse hayırlı olan bize gelecektir. Bir şeye takılı kalmak e, gelecek olan diğer güzel fırsatları görmemizin önünde engel oluşturur. Ya fark edemeyiz ya da onların gelmesini engelleriz. E, sadece o olacak dediğimiz için. O yüzden lütfen biraz daha akışta olmak, e, hayattan keyif almaya odaklanmakta fayda var. E, bunu nasıl yapabilirim derseniz en basitinden kendinizi mutlu edecek bir şey yapın. Mesela işte bir çikolata <laughs> alabilirsiniz. Bir kahve, kahve seviyorsanız kahve içebilirsiniz. Ama o kahveyi içerken de o kahvenin e, keyfini çıkara çıkara, işte belki bir e, balkona, açık havaya çıkarak, işte orada rüzgarın esmesini hissederek ya da gündüzde ya da işte fark etmiyor, kuşların sesi varsa, kuş varsa kuşların sesini e, duyup mutlu olarak, o kahvenin tadını çıkararak içmek ya da bir çikolata yiyorsanız ne kadar güzel olduğunu e, size hissettirdiği o duyguları tam olarak tadarak e, bunu yapmak. Yani yemek bile yerken ya da herhangi bir şey yaparken gerçekten ona odaklanarak, keyif alarak bir şeyleri yapmaya odaklanırsak eğer, e, o zaman aslında bolluğun, bereketin, her türlü güzelliğin her zaman aslında çevremizde olduğunu görürüz. Biz ne kadar e, Kendimizi bu frekanslara çıkarırsak, mutluluğa, huzura, e, güzel frekanslara, şükür enerjisine, en, en neti aslında şükretmektir. Çünkü zaten bunları yaptığınızda, o keyfi aldığınızda direkt şükredeceksiniz zaten. O şükür enerjisine geçtiğinizde e, sizin o enerjinizle beraber daha fazla, daha da fazla e, şükredeceğiniz olayları ve kişileri hayatınıza çekeceksiniz. Bunu lütfen unutmayın. E, hayatı kendinizi zindan etmeyin. Her ne yaşıyor olursanız olun. Düşmüş olabilirsiniz. Ayağa kalkamayacakmış gibi hissediyor olabilirsiniz. En sevdiklerinizden yara almış olabilirsiniz. Çok zorlayıcı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz ama her şeyin geçici olduğunu lütfen unutmayın. Nefes alabiliyorsak, bu hayattaysak, inancımızı kaybetmediğimiz sürece emin olun her zaman bir çıkış yolu vardır. Hem de o çıkış yoluna girdiğinizde oradaki hediyeler bu zamana kadar yaşadıklarınızın çok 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 daha üstünde olur. Emin olun buna. Çok konuştum. <laughs> Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.